Bir yeraltı asansöründe, malzemelerle dolu bir kutunun içinde, bir çocuk hafızasını kaybetmiş şekilde uyanır. Asansör yukarı çıkarken, kutulardan birinden garip bir ses duyar ve daha yakından bakmaya çalışırken bir domuz onu korkutur. Asansör yüzeye ulaştığında, bir kapı açılır ve onlarca çocuk onu izlemek için toplanır. Galli içeri atlayarak çocuğa "Yeşil" lakabını takar ve onu dışarı çıkarır. Çocuk panikleyerek kaçmaya çalışır, ancak etrafının devasa duvarlarla çevrili küçük bir koruluk olduğunu fark eder, yani bir çıkış yolu yoktur. Daha sonra çocuk bir kafese atılır ve lider Albey'i gelip ona birkaç soru sorar. Çocuk endişeyle hiçbir şey hatırlamadığını açıklar. Albey bunun normal olduğunu, buradaki hiçbir çocuğun isimleri dışında anılarını hatırlamadığını söyler. İsimlerini de genellikle bir ya da iki gün içinde hatırlarlar. Yeni gelen, bir daha kaçmayacağına söz verince, Albey onu serbest bırakır ve etrafı gezdirmeye başlar. Grup, bu küçük korulukta yaşamakta ve hayatta kalmak için avlanmak ve barınak inşa etmek gibi tüm işleri yapmaktadır. Geri kalan her şey, onların kutu dediği asansörle gelir. Ayda bir kere kutu, yeni malzemeler ve hafızasını kaybetmiş yeni bir çocuğu gönderir. Yeni gelenlere Yeşil lakabı takılır. Kimse bu malzemeleri ya da çocukları kimin gönderdiğini ve neden burada olduklarını bilmemektedir. Yeni gelen çocuk, duvarda ürkütücü bir kapı fark eder ve Albey'i ona üç kuralı hatırlatır: herkes üzerine düşeni yapmalı, kimse kimseye zarar vermemeli ve o kapıdan asla geçilmemelidir. Daha sonra Chuck, Yeşil'e turu tamamlatır, ancak yeni çocuk sürekli olarak kapıya bakmaya devam eder. O anda Ben ve Mina içeriden çıkınca, Yeşil şaşırır ve oraya girmenin yasak olduğunu düşündüğünü söyler. Sadece birkaç çocuğun oraya girmesine izin verildiğini çünkü onların koşucu olarak seçildiğini açıklar. Ardından duvarın arkasında bir labirent olduğunu sıradan bir şeymiş gibi söyler. Yeşil kapıya yaklaşarak daha yakından bakmak ister, ancak Galli onu sertçe yere iter ve kuralları hatırlatır. Yeni çocuk, açıklama talep ederek panikleyince, diğer çocuklar onu sakinleştirmeye çalışır. Konuşma, labirentin hareket etmeye başlamasıyla kesilir ve kapı hızla kapanır. O gece çocuklar yeni geleni kutlamak için bir parti düzenler. Yeşil'e her sabah koşucuların labirente girip haritalandırma yaptığını anlatır. 3 yıldır bir çıkış yolu aramalarına rağmen hiçbir şey bulamamışlardır. O anda labirentten garip bir ses duyulur ve Ned, her gece değiştiğini açıklar. Koşucular eğer kapılar kapanmadan önce dönmezlerse, geceyi labirentte geçirmek zorunda kalırlar ve bugüne kadar hiç kimse bunu başaramamıştır. Çünkü silici adı verilen yaratıklar onları öldürmektedir. Yeşil bir koşucu olmak ister, ancak Ned, koşucuların seçildiğini söyler. Tam o sırada Galli ve başka bir çocuk güreşirken kazara yeni geleni iterler. Galli ona dövüşmek isteyip istemediğini sorar ve diğer çocuklar hemen bir çember oluşturarak etraflarını sarar. Kural basittir, ilk rakibini çemberin dışına iten kazanır. Mücadele başlar ve Galli hızla yeteneklerini göstererek Yeşil'i kolayca yere serer, ona takma isimlerle dalga geçer. Bir süre mücadele ettikten sonra, Yeşil Galli'yi kavrayarak yere fırlatmayı başarır ve bu, herkesi etkiler. Ancak Galli hemen karşılık vererek onu tekmeyle düşürür ve Yeşil sertçe başını çarpar. Bunun sonucunda adının Thomas olduğunu hatırlar. O gece Thomas, bir laboratuvarda koştuğunu ve bir kadının "iğrençlik iyidir" dediğini gördüğü bir rüya görür.
Ertesi sabah Albey, Thomas'ı duvardaki isimlerin kazındığı bir yere götürür. Thomas ismini kazırken, bazı isimlerin üstünün çizildiğini fark eder çünkü onlar ölmüştür. Thomas, gübre almak için ormana gittiğinde, bir mezar ve yerde bir yığın kemik bulur. O sırada hasta gibi görünen ve garip sesler çıkaran Ben onu korkutur. Aniden Ben, Thomas'a saldırarak, seni gördüm ve bu senin suçun gibi şeyler söyler. Thomas, bir kafatası alıp ona vurup kaçmayı başarır. Kovalamaca sırasında Thomas bağırarak yardım ister ve sonunda Ben ile birlikte tepeden aşağı yuvarlanır. Yerleşkeye geri döndüklerinde, Ben Thomas'ı öldürmek üzereyken Ned onu sopayla bayıltır. Çocuklar Ben'i tutarak karnını açtıklarında rahatsız edici bir yara izi görürler. Ben merhamet dilenir, ancak çocuklar onu yine de çukura kapatır. Daha sonra Albey, Thomas'a Ben'in değişim adı verilen bir süreçten geçtiğini açıklar. Bir çocuğun labirentte bir silici tarafından sokulduğunda meydana gelir. Ancak bu, ilk kez gündüz vakti olmuştur. Enfeksiyon hızla yayıldığından ve zamanla daha da kötüleşeceğinden emin oldukları için çocuklar, ağlayan Ben'i labirente iterler. O gece Ben'in adı duvardan silinir. Thomas, laboratuvarı, garip kadını ve bir kızın ona bir deneyde yardım ettiğini gördüğü başka bir rüya görür. Sabah Thomas, ALB'nin labirente girdiğini fark eder. Ned, ALB'nin Ben'in nasıl sokulduğunu bulmak için onun izini takip ettiğini söyler. Ayrıca ALB'nin buraya gelen ilk çocuk olduğunu ve bir ay boyunca tek başına yaşamak zorunda kaldığını açıklar. O gün ilerledikçe çocuklar endişelenmeye başlar çünkü Albey ve koşucular hala dönmemiştir ve zaman daralmaktadır. Kapı kapanmak üzereyken, Minho'nun ağır yaralanmış ALB'ye taşıdığını görürler. Onu taşımak çok zaman kaybettirdiğinden, geri dönmeleri imkansız hale gelir. Kurallar, onları kurtarmak için birini göndermeyi yasaklar, ancak Thomas düşünmeden labirente koşar ve kapı kapanmadan hemen önce içeri girer. Birlikte içeri baktıklarında, hiçbir erzak bulamazlar ve şok edici bir şekilde, yeni gelen kişinin baygın bir kız olduğunu fark ederler. Thomas onu rüyasında gördüğünü hatırlar. Ned, kızın elinde o, sonuncu, yazılı bir not bulur. Aniden kız uyanır ve Thomas'ın adını söyler, ardından tekrar bayılır. Kız bir kulübeye götürülürken, Thomas artık labirentten sağ çıkabileceklerini bildiklerini ve cevaplar bulmak için geri dönmek istediğini söyler. Bunun üzerine Mina, 3 koşucuyu daha yanına alarak ona katılmaya ikna eder. Grup hızla içeri girer ve duvarlar arasında ezilmiş ölü bir kıvranan bulur. Mina ona dokunduğunda yaratık bir anlığına hareket eder, ancak bunun sadece bir refleks olduğu ortaya çıkar. Daha sonra ekip, yaratığın bacağını koparıp, ötüp duran garip bir cihaz keşfeder ve bunu ağa götürür. Daha sonra bir kulübede cihazı inceleyerek üzerinde buket harflerini fark ederler, bu harfler erzaklarının üzerinde de vardır. Böylece onları buraya kimin gönderdiğini ve kıvrananları kimin yaptığını öğrenirler. Thomas labirenti daha fazla araştırmak ister ama Galli, onun çok fazla kural çiğnediğini ve cezalandırılması gerektiğini düşünür. Ned, Thomas'ın bir gece çukurda kalmasına ve ertesi gün resmen koşucu olmasına karar verir. Daha sonra Mina, Thomas'ı haritalarını sakladığı kulübeye götürür ve labirentin maketini gösterir. Daha önce labirentin her varyasyonunu haritalandırdığını ancak hala bir çıkış yolu bulamadığını açıklar. Şimdi cihaz ellerinde olduğu için daha iyi bir şansları olabileceğini düşünmektedir. Labirentin dış bölümlerinde 1'den 8'e kadar olan rakamları bulmuşlardır.
Labirent her gece değiştiğinde yeni bir bölge açılmaktadır ve bu hep aynı sırayla ilerlemektedir. Kıvranandan alınan cihazın üzerinde 7 yazmaktadır, bu yüzden canavarların bu bölümden geldiği sonucuna varırlar. O sırada kız uyanır ve gözetleme kulesinin tepesine saklanır. Aşağıdakileri uzak tutmak için onlara bir şeyler atar, ancak Thomas'ı görünce durur. Thomas da yukarı çıkar ve kızın elinde bir bıçak tuttuğunu görür. Kız hiçbir şey hatırlamıyordur, ancak adının Teresa olduğunu bilir. Diğerleri, onun uykusunda Thomas'ın adını fısıldadığını söylemişlerdir, ancak onun kim olduğunu kendisi de bilmemektedir. Thomas durumu açıklar ve karşılığında Teresa ona hatırladığı tek anıyı anlatır ki bu, Thomas'ın rüyalarıyla aynıdır. Teresa ayrıca cebinde iki küçük şişe bulduğunu söyler. İçinde mavi bir sıvı vardır ve aynı dört harf yazmaktadır. Bunu gören Thomas, Wicked kelimesinin Wicked in kısaltması olduğunu fark eder. Rüyalarında Wicked iyidir dendiği için Thomas, ALB'ye bu mavi sıvıyı enjekte etmeleri gerektiğini düşünür. Ancak Albey buna tepki gösterir ve burada olmamalısınız diye tekrar eder. Çocuklar onu tutar ve Teresa enjeksiyonu yapar. Albey hemen uykuya dalar. Daha sonra Galli, Thomas'ı geceyi çukurda geçirmesi için kilitler. Bir süre sonra Chuck gizlice ona yemek getirir ve ona oyduğu küçük bir bebek gösterir. Ailesini hatırlayamamaktadır, ancak hala onlarla tekrar buluşmayı ve onlara bebeği vermeyi hayal etmektedir. Thomas ona, tüm çocukları buradan çıkaracağına ve onun bu dileğini gerçekleştireceğine söz verir. Sabah olduğunda Mina ve Thomas, kapı açılır açılmaz labirente girerler. Minho'nun rehberliğinde farklı koridorlardan geçerek birkaç bölümü aşarlar ve 7. bölgeye ulaşırlar, oysa burası daha bir hafta boyunca açılmamalıydı. Yerde Ben'in kıyafetlerini bulurlar, bu da bir kıvrananın onu buraya sürüklediğini gösterir. O sırada cihaz garip bir ses çıkarmaya başlar ve Thomas, bunun onlara yolu gösterdiğini anlar. Doğru yöne döndüklerinde ses güçlenir ve bir süre yürüdükten sonra Minho'nun daha önce hiç görmediği bir alana ulaşırlar. Bir uçurumun üzerinde uzun bir köprü ve sonunda bir duvar vardır, ancak duvara ulaştıklarında cihaz gizli bir kapıyı açar. Kapının diğer tarafında kıvrananların salgısıyla kaplı bir tünel bulurlar. Aniden bir ışık çocukları tarar ve bir alarm çalar, ardından tünel kapanmaya başlar. Mina ve Thomas hemen koşmaya başlar ve 7. bölümdeki hareket eden duvarlardan kaçmak zorunda kalırlar. Bir noktada birbirlerinden ayrılırlar ve Thomas, hızlı bir manevra yaparak Mina ile tekrar bir araya gelir. Bölümden çıkmak üzerelerken zemin aniden açılır ve bir duvarın bir kısmı çöker. Labirent etraflarında değişmeye devam ederken, sürekli hareket eden bölümlerden kaçmak için olabildiğince hızlı koşarlar. Sonunda, iki kapanan duvarın arasından sürünmek zorunda kalırlar ve tam ezilmek üzereyken dışarı çıkarlar. Bir süre sonra ikili, A geri döner ve diğerlerine çıkışı bulduklarını söyler. Ancak Galli bunun bir tuzak olabileceğinden şüphelenir ve bir tartışma çıkar. Tam o anda Teresa, ALB'nin uyandığını duyurur. Onu kontrol etmeye gittiklerinde Albey, buradan ayrılamayacaklarını ve artık her şeyi hatırladığını söyler. Thomas'ın her zaman onların favorisi olduğunu ve neden buraya gelmek zorunda olduğunu sorar. Bu konuşma, çocukların labirent kapısının kapanmadığını fark etmesiyle kesilir. Hatta yeni kapılar açılmaktadır. Thomas bir plan yapmak ister, ancak zaman kalmamıştır çünkü kıvrananlar labirentten çıkmaktadır. Herkes hemen koşarak ormana saklanmaya çalışır, ancak bazı çocukların çığlıkları, canavarlar tarafından saldırıya uğradıklarını gösterir. Galli ve birkaç kişi kutunun içine saklanarak onu kapatır.
Dışarıdaki bir çocuk yardım istediğinde, bir kıvranan onu duyar ve yakalar. Thomas, Teresa ve birkaç kişi sebze tarlasına saklanır, ancak bitkilerin arasından bir mekanik kuyruk çıkar ve çocuklardan birini yakalar. Grup, Albey'i ve diğer birkaç çocukla birleşmek için koşmaya devam ederken, daha fazla çocuğun yakalandığını görürler. Bir kıvranan yollarını kesmeye çalıştığında Teresa bir lamba fırlatarak onu ateşe verir. Ancak kaçmaya devam etmek zorundadırlar ve yol boyunca birkaç çocuğu daha kaybederler. Albey'i düştüğünde onu kurtarmak için dururlar ve Thomas, gelen Griever'a karşı koymak için bir bıçakla grubun önüne geçer. O anda avcılar canavarı çembere alıp mızraklarla saldırır ve geri kalan grup en büyük kulübeye kaçıp kapıyı kilitleme şansı bulur. Griever kapıyı yumruklar ama başaramaz, bunun üzerine çatının üzerine çıkıp onu kırarak başka bir çocuğu kaçırır. Ardından kuyruğunu duvarların arasından uzatarak Chuck'ı yakalamaya çalışır, bu yüzden diğerleri hemen arkadaşlarını kurtarmak için onu tutmaya çalışır. Canavar iğnesini hazırladığında, Albey koşarak onu kırar ve mekanik uzva vurarak Chuck'ı kurtarır. Ne yazık ki Griever birkaç saniye sonra geri döner ve ALB'ye kaçırır. Albey, götürülmeden önce Thomas'a herkesi Glade'den çıkarmasını söyler. Ardından gürültü kesilir ve grup dışarı çıkınca hayatta kalanların sadece kendileri ve kutuda saklanan çocuklar olduğunu görürler. Galli gelip Thomas'a yumruk atar ve her şeyden onu sorumlu tutar. Çaresizce cevap arayan Thomas, kendini Griever zehriyle enjekte eder ve bayılır. Yeniden laboratuvarı rüyasında görür, Teresa'yı, deney yapılan çocukları ve Wicked'in iyi olduğunu ısrarla söyleyen garip bir kadını görür. Thomas uyandığında Teresa onun yanındadır, kendisini diğer şişeyle kurtarmıştır. Mina ve Chuck yanlarına gelir ve Galli'nin grubu kontrol altına aldığını ve her şeyin Thomas'ın suçu olduğuna inandırdığını söylerler. Büyük şok yaşarlar çünkü Thomas bunu kabul eder ve hatırladıklarını anlatır. Çocuklar küçükken Wicked onlar üzerinde deney yapmış ve labirente tek tek göndermiştir. Thomas ve Teresa Wicked için çalışmış ve süreci izlemişlerdir. Glade ve labirent bir hapishane değil, başarıyla geçmeleri gereken bir testtir. Ekip başladıkları şeyi bitirmeleri gerektiği konusunda hemfikirdir. Birkaç dakika sonra Thomas ve Teresa, isimleri duvara çizilmekte olan Galli'nin önüne götürülürler. Galli ikisini labirente atmak ister, ancak bazı çocuklar kararsızdır ve Thomas'ın gerçekten çıkışı biliyor olabileceğini düşünür. Thomas dikkat dağıtarak kendini tutmalarını engeller ve Mina, bıçağıyla Galli'yi tehdit ederek onu durdurur. Sonra Thomas küçük ekibiyle ayrılacağını ve katılmak isteyenlerin onlara eşlik edebileceğini söyler. Galli onun deli olduğunu düşünse de çocukların yarısı onlarla birlikte labirente girer. Uzun süre koştuktan sonra grup 7. bölüme ulaşır ve tüneli koruyan bir Griever görürler. Gençler köprüden aşağı inerek canavara saldırırlar, mızrak ve bıçaklarla onu çembere alırlar. Kuyruğun saldırılarından kaçınırken canavarı aşağı itmeye çalışırlar ama kuyruk yine de bir çocuğu köprüden fırlatır. Mücadele sırasında Teresa mekanik bir bacağa saldırır ve yanlışlıkla cihaza çarparak onu düşürmesine neden olur. Chuck hemen koşarak cihazı alır ve köprünün kenarında ikinci bir Griever'ın tırmandığını görür.
Neyse ki Teresa onu tutup geri çeker. Büyük çabayla çocuklar Griever'ı uçuruma atmayı başarır, ancak hemen arkasından iki tane daha gelir. Grup canavarlarla savaşırken daha fazla kişi kaybederler. Teresa ve Chuck cihazı kapıya götürüp açmayı başarır ve içinde bir tünel bulurlar. Ama ileride bir kapı daha vardır ve açılmak için 8 haneli bir kod gerekmektedir. Thomas bunun labirent bölümlerinin sıralaması olduğunu anlar ve Mina kodları söylemeye başlar. Tam bitirecekken yukarıdan bir Griever üzerine düşer. Çocuklardan biri dikkat dağıtmak için ileri atılır ve Griever onu yakalar, böylece Mina kurtulur. Grup geri çekilip Griever'larla mücadele etmeye devam ederken Mina kodu bitirir ve Teresa kapıyı açar. Tünelin duvarları kapanmaya başlar, Thomas bir mızrak fırlatarak Griever'ları engellemeye çalışır ve sonunda ezilirler. Ardından grup kapıdan geçerek elektrikli ışıklarla aydınlatılan modern bir binaya girer. Koridorda ilerleyip üzerinde "çıkış" yazılı bir kapı bulurlar. İçeride ölü bilim insanları ve güvenlik görevlileriyle dolu bir laboratuvar bulunmaktadır. Ana odada güvenlik kameraların gösteren bilgisayarlar vardır ve Glade'in baştan beri izlenildiğini kanıtlar. Thomas bir düğmeye basar ve ekranda rüyalarında gördüğü kadın belirir. Doktor Ava, Wicked'in direktörüdür ve Wicked'in dünya felaketi öldürme bölümü operasyonları anlamına geldiğini açıklar. Eğer bu kaydı izliyorlarsa, labirent denemelerini başarıyla tamamlamışlardır. Yıllar önce güneş dünyayı yakmış ve milyarlarca insan ateş ve kıtlıktan ölmüştür. Daha sonra, Flare adı verilen bir virüs ortaya çıkmış, beyne saldırıp insanları şiddet eğilimli hale getirmiştir. Önceleri tedavisi yok sanılıyordu, ancak sonunda bağışıklık kazanmış bir nesil doğmuş ve bilim insanları bu çocuklar üzerinde deney yaparak çare aramaya başlamıştır. Çocuklar Glade gibi zorlu ortamlara yerleştirilip beyin aktiviteleri incelenmiştir, ancak bu yöntemler tartışmalı olduğundan Wicked bunu gizli tutmuştur. Video, Ava'nın kendini silahla öldürmesiyle son bulur. Grup bu bilgileri sindirmeye çalışırken başka bir kapı açılır. Daha hareket edemeden arkalarından Galli çıkar ve Teresa onun zehirlendiğini fark eder. Galli özgürlüğün gerçek olmadığını söyler ve aynı anda ateş eder ama Mina da ona mızrak fırlatarak öldürür. Ancak mermi ıskalayarak Chuck'a isabet eder. Chuck, Thomas'a küçük oyuncak bebeğini verir ve teşekkür ettikten sonra ölür. Grup arkadaşlarının kaybıyla yıkılırken silahlı adamlar laboratuvara girerek onları dışarı çeker. Dışarıda helikopter onları beklenmektedir ve kaçmalarına yardımcı olacaktır. Bu sırada Ava hala hayattadır ve meslektaşlarına Thomas'ın tuzağa düştüğünü söyleyerek ikinci aşamanın başladığını duyurur.